Herkese merhaba. Sonax Cockpit Sprey'ini 4 Ekim'de uygulamıştım. Bugün 19 Ekim. Ürünün antistatik etkisi ilk hafta gayet iyiydi. Ancak artık etkisini kaybettiğini düşünüyorum. Zira artık havada uçuşan tozlar mıknatıs gibi yüzeye yapışıyor. Gerçi şöyle ekrana bakarsanız ekrandaki toz miktarı oldukça fazla. Ama yüzeye bakarsanız ekrana oranla oldukça az seviyede. Şöyle bir de göstereyim direksiyonun üstünü. Şu kısımda biraz daha fazla var. Bu arada uygulama yaptığımdan beri yüzeyi hiç silmedim. Ayrıca otomobili 2 haftadır da her gün kullanıyorum. Dolayısıyla 2 hafta yüzeyde bu kadar az toz olması ürünün fena iş çıkarmadığını da gösteriyor. Ama başta da dediğim gibi artık antistatik etkisinden geriye eser kalmadığını düşünüyorum. Bu tozlar da kıyafetlerin üzerindeki tozlar, özellikle polarımı çıkartıp kenara koyduğumda tozlar havada uçuşuyor ve yüzeye yapışıyor. Polarım temiz bu arada. Ama o tozlar nereden geliyor bilmiyorum. Evet, benden bu kadar. Görüşmek üzere.